Kontrol alanı yedi. Bütirik asit tereyağına kokusunu ve tadını veren maddedir. Bütirik asit ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. kırk dört gram bütirik asitin içerdiği toplam atom sayısı kaç e, moldür? İlk önce mol kütlesini bulalım. Karbon üç burada, bir burada, dört. on iki çarpı dörtten kırk sekiz. Hidrojen yedi burada, bir burada, e, sekiz. Oksijen iki tane var. on altı çarpı ikiden otuz iki. otuz iki, sekiz daha kırk. kırk sekiz daha e, kaç yapıyor? E, kırk, kırk sekiz daha seksen sekiz. O zaman bir molü seksen sekiz gramsa kırk dört gramı ne yapıyor? sıfır nokta beş mol yapıyor. İçerdiği atom sayısına bakacağım mol olarak. E, karbon burada dört taneydi. dört tane karbon. E, yedi bir daha sekiz tane hidrojen. E, iki tane de oksijen var. E, sekiz dört daha on iki, iki daha on dört. E, bu bileşiğin bir molünde on dört mol atom varsa sıfır nokta beş molünde sıfır nokta beş çarpı on dörtten yedi mol atom varmış. Na tane hidrojen atomu içeren bileşik kaç gramdır demiş. Hemen gelelim. Bunun bir molünde sekiz mol hidrojen vardı. O zaman Na tane yani bir mol hidrojen içeren bileşik. İlk önce bir oran orantıyı kuralım. Hatta mol kütlesi üzerinden gidelim. Mol kütlesine seksen sekiz demiştik. seksen sekizin içerisinde de sekiz mol hidrojen var. Yani sekiz mol hidrojen içeren bileşik seksen sekiz gramsa Na tane yani bir mol hidrojen içeren bileşik kaç gramdır dedik. Buradan işte kaç geliyor? on bir geliyor. on bir gram. on iki gram karbon atomu içeren e, bütirik asit kaç moldür demiş. Bunun bir molünde dört mol karbon vardı. on iki gram karbon da bir mol yapıyor. E, bir mol bileşikte dört mol karbon varsa on iki gram karbon yani bir mol karbon içeren bileşik kaç moldür dedik. dörtte birden sıfır nokta yirmi beş mol geldi. bir mol oksijen atomu kaç tane bütirik asit molekülünde bulunur? Oksijen de iki taneydi. E, bir molünde iki mol oksijen varsa bir mol oksijen içeren bileşik sıfır nokta beş e, moldür. Ama tane demiş. Çarpı işte altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç dersek buradan üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane geldi. Toplam yirmi bir mol atom içeren bütirik asit kaç gramdır demiş. Ee, bir molünde biz kaç olarak bulmuştuk? Şurayı bir temizleyelim. Ee, üç, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört olarak bulmuştuk. bir mol bileşikte on dört mol atom varsa yirmi bir mol atom içeren bileşik kaç moldür? Buradan bir buçuk mol geldi. Bunun da kütlesini sormuş. E, bir molünü biz seksen sekiz olarak bulmuştuk. E, bir buçuk molü kaç gramdır? seksen sekiz artı kırk dörtten yüz otuz iki gram geldi.
İkincisine baktık. Doğru yanlış sorusu. E, fosforun gramı, kükürtün molü, oksijenin tanesi verilmiş. Atom sayısı en az olan demiş. Bir çıkartalım. E, hepsinin e, bir mol sayısına geçelim. Kükürt zaten verilmiş. Fosfora baktık. E, P dört otuz bir çarpı dörtten yüz yirmi dört. E, on iki nokta dördü ne yapıyor? E, onda biri sıfır nokta bir mol. E, burası zaten var. Şurası da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olsa bir mol olacak. yirmi iki olduğu için burası da sıfır nokta bir mol gelecek. Atom sayısına bakalım. Fosfor dörtlü sıfır bir çarpı dörtten sıfır nokta dört mol e, fosfor var. sıfır sekiz çarpı sıfır nokta sıfır beşten e, burası kaç gelecek? sekiz kere beş kırk. Yine sıfır nokta dört mol atom geldi. sıfır bir çarpı üçten üç atomlu çünkü. Buradan da sıfır nokta üç mol e, oksijen geldi. Yani en az olan oksijen olacak. Burası yanlış. Kütlesi en fazla olan S sekizdir demiş. E, bunda sıfır nokta sıfır beş çarpı sekiz, otuz iki çarpı sekiz yapacağız buradan. Yani mol sayısı bunun sıfır nokta sıfır beş ama e, hem sekiz tane kükürt var hem kükürtün mol kütlesi çok büyük. E, ondan dolayı yani hiç hesaplamadan direkt doğru da diyebiliriz. Ya da diğer türlü işte buradan otuz iki çarpı sekiz olduğu için sekiz çarpı sıfır nokta sıfır beş diyeceğiz. En büyük değer burada gelecek. Üçüncüsüne baktık. Mol sayısı en küçük olan O üç molekülüdür e, demiş. E, bunun da kaç bulmuştuk? Mol sayısı olarak en küçük sıfır nokta sıfır beşte S sekiz gelecek. Burası yanlış. Atom sayıları sıralaması. Bunu daha demin bulduk. sıfır nokta dört, sıfır nokta dört, sıfır nokta üçtü. Yani kükürtle fosfor eşit, e, ozondan büyük. Doğru. Molekül sayısı sıralaması demiş. E, molekül sayısıyla zaten atom sayısını e, baktığımda ha, molekül sayısı için şunlara bakacağız. E, bu sefer ne olacak? E, fosforla ozon aynı gelecek. Evet. Bu da kükürtten daha büyük. Yani mol sayısından molekül sayısına geçerken işte yine altı virgül sıfır iki ile yani aynı sayıyla çarpacağım için bir şey değişmiyor. Diğer tarafa geldik. Aşağıdaki tabloda bazı bakır minerallerinin formülleri, mol kütleleri verilmiş. otuz sekiz nokta saf, sekiz nokta dört saf gram saf bakır elde etmek için hangisinden kaç gram kullanılması gerekiyormuş? Hemen bir bakalım. otuz sekiz nokta dört gramı kaç mol? bir mol bakır E, burada verilmiş altmış dört gramsa otuz sekiz nokta dördü kaçtır? üç yüz seksen dört olsa altı katı. O zaman sıfır nokta altı mol e, bakır elde etmek istiyorum. E, baktığımda birincisinde bir mollü. O zaman bunu e, sıfır nokta altı elde etmek için direkt sıfır nokta altı ile çarpacağım. E, diğerinde iki mol e, burada bakır içeriyor. Ben sıfır nokta altı mol bakır içermesi için bundan da sıfır nokta üç mol almam lazım ki sıfır nokta üç çarpı ikiden e, yine sıfır nokta altı mol bakır olsun. E, burada da üçlüymüş. O zaman buradan sıfır nokta iki diyeceğim ki sıfır nokta iki çarpı üçten e, sıfır nokta altı olsun. yüz seksen dört çarpı sıfır nokta altı diyeceğiz. E, çarpalım şu kenarda. E, kaç gelir? yüz seksen dört çarpı altı desek e, yirmi dört, kırk sekiz, elli. E, buradan da altı, beş daha on bir, bin yüz dört virgülü kaydırdık. yüz on nokta dört geldi. İkincisi de e, direkt altmış altı nokta altı geliyor. iki yüz yirmi iki çarpı üçten. Üçüncüsü de üç yüz kırk altı çarpı otuz dört e, kaç yapar? altmış sekiz, altmış dokuz nokta iki gelecek. E, bu da bu şekilde. bir buçuk çarpı on üzeri yirmi üç tane C iki H altı molekülü ile ilgili hangisi yanlıştır? İlk önce bir e, mol sayısını bulalım. E, bir molü altı çarpı on üzeri yirmi üç tane ise bir buçuk çarpı on üzeri yirmi üç tanesi kaç moldür dedik. dörtte birinden sıfır nokta yirmi beş mol geldi. İçerdiği atom sayısına bakalım. iki, altı daha sekiz. bir molünde sekiz mol atom varsa sıfır nokta yirmi beş molünde sıfır nokta yirmi beş çarpı sekizden iki mol atom gelecek. E, taneye çevirirken de Na ile çarpıyoruz. iki Na tane atom olacak. Doğru. Ee, burada sıradan gidelim şöyle saat yönünde. Karbon atomunu söylemiş. Bileşiğin sıfır nokta yirmi beş mol olduğunu biliyorduk. sıfır nokta yirmi beş çarpı ikiden sıfır nokta beş mol karbon var. Bunu da taneye geçirirken altı virgül sıfır iki ile çarparsak üç çarpı on üzeri yirmi üç gelecek. beş yanlış. yedi buçuk gramdır demiş. E, bir molü karbon on iki, iki tanesi yirmi dört, altı daha otuz. bir molü otuz sa sıfır nokta yirmi beş molü otuz bölü dörtten e, burada kaç gelecek? yedi buçuk gelecek. Doğru. E, bir buçuk gram hidrojen atomu içerir demiş. E, bir molünde altı mol hidrojen var. E, sıfır nokta yirmi beş molünde e, altı bölü dörtten bir buçuk gram hidrojen atomu içerecek. Burası da doğru. Yanlış olan beş geliyor.